Değerli izleyenler, bilindiği üzere Alanya başta olmak üzere tüm Türkiye sahillerimize vuran cesetlerle sarsılıyor. Sayı 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, artık 15'e ulaşmış vaziyette. Her gün yeni bir ceset haberi alıyoruz. Kıbrıs'ta, Hatay'da, Antalya'nın Alanya başta olmak üzere Manavgat, Serik, Aksu, hakeza bugün haber Muğla'dan geldi. Peki sebebi ne? Yani günlerdir bunları konuşuyoruz. Dün Antalya Valiliği bir açıklama gerçekleştirdi. Antalya Valiliği yapmış olduğu açıklama kapsamında göçmenlere işaret etti. Bu ihtimal üzerinde durulduğunu ifade etti. Zira Lübnan-Suriye arasında güney kıyılarından bir tane geminin 90 tane mülteciyle birlikte Kıbrıs'a doğru hareket ettiği ve maalesef gemiyle irtibatın kaybolduğu ve geminin battığı açıklandı. Yani bizim Kıbrıs dahil olmak üzere Akdeniz kıyılarına ulaşan cesedin sayısı 15. Bizim coğrafyamıza ulaşan cesedin sayısı ise 12. 90 insandan bahsediliyor arkadaşlar. 90 tane insan bir gemide. Hadi bu 90 insanı bir kenara bırakalım. Bırakmamak lazım da yani hani ben şu anda konuşurken böyle ifade ediyorum. Uluslararası Göç Örgütü bir veri açıkladı. Bu veriye göre 2023 yılında, sadece 2023 yılında 3000 göçmen Akdeniz'de kaybolmuş. Kaybolmuş. İşte muhtelif zamanlarda belki sayısı fazla olduğu için bugün bizler bunu konuşuyoruz. Sayıları az olsa, sahillere sadece bir tane cansız beden vursa herkes o gün o haberi okuyup geçip gidecek, değil mi? Ama işte o iş öyle değil arkadaşlar. 3000 insandan bahsediyoruz ya. 3000 göçmen kaybolmuş gitmiş. Şimdi bu bir insanlık ayıbı değil midir? Bu bir utanç tablosu değil midir? Denizin yüzümüze tükürdüğü utanç tablosundan bahsediyorum. Birileri bazı coğrafyalarda gidip bu coğrafyaların öz kaynaklarını kullanmak adına bu coğrafyaları sömürüyor mu? Sömürüyor. Bu insanlar artık kendi memleketlerinde, yaşadıkları coğrafyalarda yaşayamaz hale geliyorlar mı? Geliyorlar. Yaşayamadıkları için bazı yolculuklara çıkıyorlar, değil mi? Ve bu yolculuklarda da işte böyle ölüyorlar. Alanya'nın Konaklı sahiline vuran çocuk cesedini hatırlatıyorum size. Belden yukarısı yoktu bu çocuğun. Yaklaşık 9-10 yaşında bir kız çocuğuna ait olduğunu açıklamıştı hakeza ilgili birimler bu cesedin. Ya bir çocuk sizce suçlu olabilir mi ya? Nerede doğduğunun bir önemi var mı bir çocuğun? Bu nasıl bir acıdır? Bu nasıl bir insanlık dramıdır? Bu nasıl bir utanç tablosudur? Ve evet, deniz almıyor arkadaşlar. Deniz aldığı gibi bize geri veriyor. Ve maalesef durumun özeti şudur. Deniz mevcut utanç tablosunu yüzümüze tükürüyor. Yani çok acı ama durum böyle. Yapacak bir şey yok. Konu yorum sizlerin artık.